Şimdi üçgenlerde alan hesaplama konusunda biraz uygulama yapalım. Farklı üçgen türlerinde alanların nasıl hesaplandığını görmeye çalışalım. İlk önce alan hesaplamanın formülüyle başlıyoruz. Onu hemen üst tarafa yazdım. O hep aklımızda olacak çünkü her zaman onu kullanacağız. Bu konseptin en temel elemanlarından bir tanesi bu. İlk önce taban var. Taban, üçgenin herhangi bir kenarı taban olabilir. İlla en alt kenarı olması gerekmiyor. 3 tane kenarı vardır. Üçü de taban olabilir. Siz hangisini almak isterseniz. Sonra yükseklikle çarpma işlemi var. Yükseklik öyle rastgele herhangi bir yükseklik değildir. Seçtiğiniz tabana ait olan yüksekliktir. BC kenarını seçiyorsam BC kenarına ait olan yüksekliktir. Sonra bir de ikiye bölme işlemi var. O da üçgenler dörtgenlerin yarısı olduğu için ikiye bölme işlemi yapıyoruz. Her dörtgen iki tane üçgenden oluşur çünkü. Hiç istisna yok. Bütün dörtgenler için bu geçerli. Kare, dikdörtgen ve diğer dörtgenler için. Şimdi başlayalım. Başlarken sınıfımızda bu dersi yaparken bir öğrencimiz olsun. Hayali bir öğrenci hayal edelim. Adı da Berk olsun onun. Ben Berk'e birkaç soru soracağım. Bu şekilde dersin örneklerin çözümünü yapmaya çalışalım. İlk önce Berk'e burada yanda gördüğünüz ABC üçgeninin türünü soracağım. Berk, bu ABC üçgeninin türü nedir dersem bana vereceği cevap şöyle olacak. Bu bir dar açılı üçgendir. Ve aynı zamanda çeşitkenar üçgendir diyecek. Çünkü çeşitkenar bütün kenarların uzunlukları farklı ve açılarına baktığım zaman hepsi 90 dereceden küçük. Şimdi alanını hesaplamaya başlıyoruz. Alanını hesaplarken taban ve yüksekliğini çarpacağım. Ama hangi kenarını taban kabul edersem daha iyi olur. Burada BC kenarını taban almak mantıklı değil. Çünkü 8,75 diye ondalık bir sayı uzunluğu. Hesaplaması daha kolay olan sayıları seçerseniz alan hesabı daha kolay yapılacaktır. Diğer kenarlara bakıyorum. Sonuçta bütün kenarlar taban olabilir. Burada 6 santimetrelik bir kenar görüyoruz. Burada 10 santimetrelik bir kenar görüyoruz. Çarpma işleminde en kolay sayı 10 sayısı. O zaman kağıdımı hafifçe çeviriyorum. Burada 10 kenarını taban olarak kullanacağım. Onun için bu AC kenarına, yani 10 santimetre olan kenara ait bir yüksekliğe ihtiyacım var. Yukarıdan aşağıya doğru B'den aşağıya 90 derece olacak şekilde bir yükseklik çiziyorum. Bunu daha önce ben çizdim. Kağıdın üzerini çizerek yapmıştım. Yüksekliği de 5 santimetre oluyor. Şimdi taban kabul ettiğim kenar 10, yüksekliği de 5 santimetreymiş. O zaman alan formülümü uygulayacağım. İlk önce A harfi parantez içinde A, B, C üçgen sembolü diyoruz. Taban uzunluğu 10, yüksekliği 5, o tabana ait olan yüksekliği 5 bölü 2. 10 çarpı 5 50, 50 bölü 2 de 25 santimetre kare olacak.
Unutmayın, bu bir dar açılı üçgen için hesaplanmış bir alan yöntemi. Hemen ikinci örneğe bakalım altında. Yine aynı soruyu Berk'e soracağım. Buradaki E, F, D harflerinden oluşan üçgenin türü nedir? Buradaki EFD üçgeninin kenarlarına baktığımda 4, 5 ve 8 cm görüyorum. Yani bu da çeşitkenar bir üçgendir. Ama açılarına baktığım zaman bunun bir dik açılı üçgen olduğunu görüyorum. Dik açılı üçgense eğer orada durumlar biraz değişebilir. Dik açılı üçgenlerin yükseklik hesaplamasında şöyle bir ayrıntı vardır. 90 derecelik bir açısı zaten varsa buradaki EF kenarıyla FD kenarı zaten birer yüksekliktir. Bütün üçgenlerin 3 tane yüksekliği vardır. Sadece ED kenarına ait olan yükseklik şu anda yok. Onu da birazdan buluruz. Bir dik açılı üçgen görüyorsanız bunun ayrıca yüksekliğini çizmenize gerek yok. Zaten buradaki 90 derecenin iki ucundaki doğru parçaları biri taban, bir yükseklik kabul edilebilir. Yani bu şekilde tutarsanız FD uzunluğu taban, EF 4 cm onun yüksekliği olur. Bunu yan çevirirseniz EF uzunluğu 4 cm taban, FD 5 cm yüksekliği olur. Başlayalım. Alan E, F, D. Burada harfleri farklı yazdım çünkü farklı başka bir üçgenin alanını hesaplıyorum. Köşelerinin harflerini yazdım. 5 santimetresini taban kabul ettim. 4 santimetresini yükseklik kabul ettim. Çarpıp 2'ye bölüyorum. 10 santimetre kare oluyor. Diğer örneğe geçmeden önce burada bir ayrıntı var. Şimdi biz en uzun kenarı olan 8'i taban kabul edemez miydik? Edebilirdik. Ettiğimizde de şöyle olurdu. Çevirdim üçgenimi. 8 santimetre olan EF kenarını taban kabul ediyorum. O zaman bu EF kenarının, yani taban kabul ettiğim EF kenarına ait bir yükseklik olmalı. F köşesinden çizeceğim 90 derecelik bir doğru parçası olmalı. Bu doğru parçasının uzunluğunun kaç olduğu net bir şekilde bellidir. Çünkü 8 ile çarptığım zaman 4 ile 5'in çarpımı olan 20'yi vermek zorundadır. Taban ve yüksekliği 4 ve 5 çarptığımda 20 ediyordu. Sonra 2'ye bölmüştüm. 8 ile bu yüksekliği çarptığımda da 20 ediyor olmalı. 20'yi 8'e bölerseniz buradaki yüksekliğin 2,5 santimetre olduğunu bulursunuz. 8 ile 2,5'i çarptığımız zaman da 20 çıkar. Onu 2'ye bölersiniz. Yine alanı olur. Sonuçta aynı üçgen, alanı yine aynı sayı çıkacak.
Ama iyi ki onu yapmamışız çünkü virgüllü sayı çıkıyordu. Tam sayılarla hesaplama yapmak daha kolay. Son bir örneğimiz daha var. Yine aynı soruyu Berk'e soracağım. Sınıfımızdaki öğrencimize. Berk diyeceğim, bu KLM üçgeninin türü ne? Kenarlarına bakacak. Önce 9 cm ve 12.5 cm yazıyor. Bir kenarı bilinmiyor. KL uzunluğu ile ilgili herhangi bir şey yok. O zaman kenarlarına göre bu çeşitkenar mı, ikizkenar mı söyleyemez. Eşkenar diyemez ama eşkenar olmadığını biliyoruz. Çünkü iki kenarı farklı. Açılarına göre baktığımızda da bunun bir geniş açılı üçgen olduğunu söyleyebilir. Çünkü şuradaki L açısı bir geniş açı, 90 dereceden büyük. Zaten üçgen biraz dışarıya doğru taşmış. Şimdi alan hesabına bakalım. Parantez içinde K, L, M üçgen sembolünü koydum. Çünkü yandaki KLM üçgeninin alanını hesaplayacağız. Şimdi bir tabana ihtiyacımız var. LM uzunluğu olan 9 cm mi taban olsun? KM uzunluğu olan 12,5 cm mi taban olsun? Sayıların büyük ya da küçük olması önemli değil. Hesaplaması kolay olan sayıyı seçmemiz önemli ki 9 bir tam sayı olduğu için onunla hesaplama yapmak daha kolay. Bu örneği seçmemin bir sebebi var. LM kenarına ait olan yükseklik diğerlerinden farklı bir şekilde çiziliyor. Bu geniş açılı üçgenlerde karşımıza çıkacaktır. Normalde LM kenarına ait yüksekliğin K köşesinden aşağıya doğru dik bir şekilde çizilmesi gerekir. Ama K'den dik bir şekilde aşağıya inerseniz o zaman LM kenarına hiç uğramadığını göreceksiniz. LM kenarının kenarından geçiyor, yanından. O zaman aynı bunu bulmak için LM'yi de sol tarafa doğru bir miktar uzatıyorum. İkisinin kesiştiği yere bakıyorum. Ve şu parça K'den başlayıp tam LM'nin hizasına kadar uzanan parça bizim yüksekliğimiz oluyor. Üçgenlerde yükseklik her zaman üçgenin içinde olmak zorunda değildir. Geniş açılı üçgenlerde bazen dışında olur. KL uzunluğu, K'den L'ye kadar olan uzunluk. Bunu da daha önce hesaplayarak çizmiştim ben. 4 santimetre. Şimdi alanını hesaplamak için tabanı olan 9 santimetre ile yüksekliği olan 4 santimetreyi çarpıyoruz. Burada bir ayrıntımız daha var. Şu arada bir bölge var. Burasını dikkate almayacaksınız. Çünkü bu alan hesabında kullandığımız bir şey değil. Geniş açılı olduğu için böyle bir fazlalık bir parçası oldu. Olabilir. Sonra da 2'ye böleceğiz. 9 çarpı 4 36. 36'yı 2'ye bölersek 18 santimetre kare olacak. Dar açılı bir üçgende alan hesabını gördük. Dik açılı bir üçgende alan hesabını gördük. Geniş açılı bir üçgende alan hesabını gördük. Hep buna benzer örneklerin farklı farklı durumlarını göreceksiniz alan hesabı yaparken üçgenlerde.